Selahattin Demirtaş seni başkan yaptırmayacağız dedi diye başına gelmeyen kalmadı. Ama şimdi farklı bir sürecin içindeyiz ve Sayın Figen Yüksekdağ'da, Sayın Selahattin Demirtaş'ta ümit ediyorum çok uzamayan vadelerde özgürlüklerine kavuşurlar. İşte bir siyasi parti başka bir siyasi partinin genel başkanının tutukluluğuna ses etmiyor veya destek veriyor. Öbürü ona ses etmiyor, destek veriyor. İşte bu zaman bu adil olmayan rejim kazanıyor. Sayın Erdoğan yenemediğini, bileğini bükemediğini içeri atıyor. 19 Mart süreci bundan farklı bir süreç değildir ve 19 Mart'tan beri de İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı hem de 3 kez üst üste seçilmiş. Erdoğan'ı 4 kez üst üste yenmiş. 5. de yeneceği belli olan Erdoğan'ın korktuğu Ekrem İmamoğlu içeriye atıldı. Ama yapılan iş sadece İstanbul'un yerel seçim iradesine değil, Kocaeli'nin gelecek seçimlerde Cumhurbaşkanını belirleme iradesine yapılmış bir darbe girişimidir. Bunu böyle görüyoruz.